Uzun zamandır yağmur yağmadığından kuraklık ve kıtlık yaşanan bir beldede halk her gün yağmur duasına çıkar fakat kabul olunmazmış. Aralarından bazıları, yakınlarda bir veli zat var. Ona gidelim ve duasını alalım. Allah veli kullarının duasını kabul eder der. Bu vesileyle halk veli zatın huzuruna varır. Dertlerini aktarır. Veli zat onlara şöyle söyler. Falanca yerde bir çocuk var. Ona bir çift ayakkabı alın, sonra gelin. Ahali veli zatın söylediğini yapar. Önce çocuğu arayıp bulurlar ve sonra çocuğa bir çift ayakkabı alırlar. Ayakkabının çocuğa alınmasıyla tekrar yağmur yağmaya başlar. Halk elbette çok sevinir. Şükürlerini, hamdü senalarını dile getirir fakat aynı zamanda bu durumun hikmetini de merak eder. Ahali bu durumun hikmetini öğrenmek için tekrar veli zatın huzuruna vardıklarında o mübarek zat şöyle buyurur. Mazlumun duası velinin duasından evladır. Ayakkabı aldığınız o çocuk, ayakkabıları yırtık olduğu ve giyecek başka ayakkabısı da olmadığı için her gün Allah'a, Allah'ım ne olur yağmur yağmasın, ayaklarım ıslanmasın diye dua ediyordu. Siz şimdi ona ayakkabı aldınız. O da bu minvalde dua etmeyi bıraktı ve yağmur yağdı. Bismillahirrahmanirrahim. Mübarek Kur'an'da buyurulur ki, de ki, bana dini Allah'a halis kılarak ona kulluk etmem emrolundu. Bana Müslümanların ilki olmam emrolundu. De ki, Rabbime karşı gelirsem doğrusu büyük günün azabından korkarım. De ki, ben dinimde ihlas ile ancak Allah'a ibadet ederim.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, size çullanmak üzere yabancı kavimlerin tıpkı sofraya çağrışan yiyiciler gibi birbirlerini çağıracakları zaman yakındır. Orada bulunanlardan biri, o gün sayıca azlığımızdan mı diye sordu. Hayır buyurdular. Bilakis o gün siz çoksunuz. Lakin sizler bir selin getirip yığdığı çerçöpler gibi hiçbir ağırlığı olmayan çerçöpler durumunda olacaksınız. Allah düşmanlarınızın kalbinden size karşı korku duygusunu çıkaracak ve sizin kalplerinize zaafı atacak. Zaaf da nedir ey Allah'ın Resulü denildi. Dünya sevgisi ve ölüm korkusu buyurdular. Ve naçizane sığınarak rahmetine, Rabbimiz, ihtilafa düşmekten, nifaktan ve kötü ahlaktan sana sığınırız. Bizlere de öğret eşyanın isimlerini ve kurtar eşyanın esaretinden nefislerimizi, hay esman ile önce öldür heva hevesimizi ve sonra dirilt idraklerimizi.